Önce gidip kontrolünü yapayım. Bir yanlışlık olmasın. Evet. Şimdi ilgisi fazla olur. Şimdi evde ne kadar şey varsa hepsini yapar. Tamam. Ben bakayım şimdi.
Sedat el salla Sedat. YouTube'da. Evet arkadaşlar. Kumgeçit köyünü su bastı. Baraj suyu. Ve şimdi idareten elektrik tellerini bağlıyoruz. Elektriğimizi kestiler. Böyle bizi bir hafta iki, iki hafta götürecek şekilde hazırlıyoruz. Evet, hortumlarını çıkarıyor oradan suyun altında kalmasın diye. Bütün ağaçları kestiler. Manzara bu şekilde. Evet, su geliyor. Meydancık köyü. Bizim mezramız oluyor. Öyle böyle <clears throat> videolar çekip ölümsüzleştirmeye çalışıyorum. Kendi telefon kameramla. Şu bizim evimiz. Şu amcam Fehim'in evi. Taşınıyor zaten şu an. Traktör gelmiş evlerine. Eşyalarını yüklüyorlar. Şu Almancının evi, İhsan Ağa'nın evi. Böyle bir devrin sonuna geldik arkadaşlar. Burada çocuk.